Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ınıza kurbanım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Dün bir video attım. Dedim bugün video çekeceğim. Yani yarın demiştim. Zaten dün ikini attığım için birazcık kötü sesli olabilir. Bugün Granny oynayacağız. Ve Granny iki oynayacağız. Normal modda oynamayacağım. Zaten çok kötü oynuyoruz. Bir de normal modda oynamayalım. Hemen başlayalım. Başlamadan önce bir abone olun. Ben de bir interneti kapatayım. Bir abone olun, bir like atın, bir beğenin. Vallahi çekelim. Birazcık da ışığını aç, hiçbir bok gözükmüyor. Vira bismillah kalktık bakalım ilk evde şerefsiz karı ağzımıza sıçmıştı. İkinci evde sıçabilecek mi? Aç bak, ne oluyor la? Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim yok burada. Bu ev. Bu arada uzun zamandır video yok, video yok, video yok, yok kadar valla video. Niye video yok? Hala hastayım da. O zaman hastaydım. Şu anda hastayım. Ula ula oy. O ne o? Uy bu ne la? Burada bir şey çıktı ha. Ben kaçacağım buradan. Hala hastayım dediğim gibi. Eskiden. Hii, amca. Uy. Abo. Dediğim gibi hastaydım, boğazım ağrıyordu. Şu anda öksürük tutuyor. İnşallah bir şey olmaz, geçecek. Biz de kurtulacağız bu şeyden. Hastalıktan. Amca gittin mi? Amca gitmiş de. Bu şerefsiz yine burada bir yerdedir ha. Ben sana söyleyeyim. Buradan kesin biri çıkar. Selamun aleyküm. Bu ne? Tape. Tape ne ya? Uy, bu ne? Televizyon. Bura nere? Açılmıyor. Vallahi oyunun nasıl bitirdiğini. Oğlum şu saati Granny zannettim. Kalbim durar. Bu ne? Bu beni mi çekiyor? Az siktir, az siktir. Ölecek. Lan nereye gireyim? Bura nere? Burada ölmem bence. Bu ne? Tahta parçası buldum, bu ne ya? I need a fragility. Ve bir şey diyor da ne diyor? <gasps> Abo ödüm bokuma karıştı. Bu şerefsiz karı burada. Dönmeyeceksin değil mi?
Bak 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 bak. Bu buradan da çıkabilir ha. Ben kaçacağım. Buradan çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Bura ne? Kapıyı kapat da gelmez. Ulan ne oluyor? Her yerde bir anahtar istiyor ya. Ben bu kapıyı açmak istemiyorum. Benim önüme çıkacak kesin. Vıy, kaç kaç kaç. Tipine eşkaline. Vıy. Vıy. Bir oradan bir buradan var ya, sıçtık. Ne yapacağız, ne yapacağız la? La bu ne la? Aha tuvalet. Lan bok mu yaptınız? Bu ne la böyle? Banyo yapayım, gelemem ki. Adamların hiçbir bok çalışmıyor. Baksana sıçıp sıvamışlar galiba. Bu ah <gasps> ne diyoruz söyle. Ne dedim la ben? Ne diyor oğlum? Biliyorsunuz mu onu? <coughs> Pardon, hastayım da. Bu benim ağzıma sıçacak. O sesi duydu bu. Burada bir yerdedir. Bismillah, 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 bismillah. Uy. Bu bu. Abo! Bohu yedik. Bohu yedik, sıvadık hatta. Hasiktir. Gel tamam gel. Döndüm. Cam aldım gel. Gitti mi bu ya? <gasps> Amca ağzına sıçayım senin. Vallahi bir gün kalpten gideceğim senin yüzünden. Bak. Uy. O yer neredeydi ya? Aşağıdaydı, aşağıya bu gitti. Aşağıdaydı değil mi ya? Yok, aşağıda değildi. Şerefsiz. Şura şura koş. La koş la. La. Bu buraya girebilir mi? Ya witch mitch diyorsun. Bu witch değil mi ya? Ya kıracağım kemiğini şimdi. <coughs> Ne yaptığımız belli değil ki oyunda. Bura ne? Ananı bacını, bu ne la? Abo la ben bunu bilmiyordum. Orospu yedi bizi ya. Vallahi yedi. Şerefsiz. Day iki üç True tu, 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 turu mu oluyordu, ne oluyordu? Kalk hadi be. Ne diyorum ben ya? Kalk hadi ya. Gel.
Direkt bundan sonra önüme çıkmaz. Korkusuzum. Korkusuz bir şekilde gidiyorum. Sıçarım, kırarım, kemiklerini kırarım. Şurada o şerefsiz var. Bu ne? Bu bir aynı şey burada var. Helikopter diyor. Ha bu şey. Tamam tamam. Şu orospu karının kocası var ya. Oranın şeyi. Anladım anladım. Şuraydı galiba. Buraydı. <gasps> Abo, burada değildi bu arada. Yanlış geldik. Boku yedik. Boku yalattırdı bize. Burada değil. Burada değil. Ha şura şura. Burada değildir inşallah. Burada değil mi? Ulan oğlum helikopter nerede, helikopter helikopter? Orada bir şey oldu. Yokmuş bir şey anasını. Kafada kuruyoruz galiba bazen. Helikopter helikopter. Asiktir, ben niye bunu düşündüm? Geliyorlar geliyorlar. Neyse gelmiyorlar. Çok da abartmayalım yani. Korkusuzuz oğlum biz. Ola. Helikopter. Helikopter. Allah dayı ağzına sıçayım senin dayı. Ama buradan da bu geliyor. Gruplu yapacaklar. Orospu. Adama bak anasını satayım, şey yapmış. Grup yapmışlar. Ne oluyor? Ağzına sıçayım, yanlış girdim. Ya arkadaş. Sıçacağım ha. İnşallah oyun gitmedi ya. He, day uç. Arkadaşlar özür dilerim ya. Vallahi yanlışlıkla girdim. Aynı yerde başlıyoruz değil mi? Bir ortam farklı geldi de o yüzden dedim. Hadi kalk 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 kalk. Gidiyoruz hadi. Sıçtılar ağzıma ya. Buraya niye giriyorum? Bu ne? Çok hızlı oluyor. Granny Granny bundan fantazi mantazi mi yapıyor ya? Demek ki kocasıyla fantazi yapıyor. Amına koyayım, yine iki kişi de geliyor. Ben boku yedik. La gidici yer yok gidici. Gittiler mi acaba? Ananı avradım, ne gitmesi? Orospu olarak bekliyor. Buraya gelemem herhalde. Ha çalıştır. Neyse. Dur. Gitti gitti. Sesi geliyor. Gittin mi? <gasps> Granny abla abla ağzını burnunu içi orospu karı. Domaldım mecbur vallahi. Ya geldi ya gidecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada mı orospular? Vallahi geliyor gibi. Gitti. Gitti gitti. Gitti herhalde ya. Bir siktir git de ben de gideyim. Bak bak. Oru... E ben nasıl geçeceğim buradan? E ben buradan nasıl çıkacağım? Çıktım. <gasps> Yine geliyor. Karı sıçacağım senin ağzına he. <coughs> Vallahi hasta hasta öldürdü. Gitti. Oh, kalbim durdu. Ağzına sıçtım. Şerefsiz. Beni korkutmak istiyor. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu Granny üçü çekeyim mi? Yoksa ikiyi devam mı ettireyim? Yoksa yeni bir tane e, korku oyunu önerebilirsiniz bana. Bazılarınız diyor bu dırt mırt. Gelin oynayın. Ya ben başka korku oyunu oynayayım ya. Bundan çok korktum ben. Korkmadım ki aslında ya. Korkma demeyelim ona biz. Bu ne? Bu ne? Vıraç mıraç diyor, ben bilmem. Mit. Mit ajan değil miydi ya? Ablacığım sıçacağım ama ağzına ya. Ben de diyorum niye hareket ettiremiyorum? Ya ben bilmiyorum Granny çok zor mu yoksa ben mi oynayabileyim? Arkadaşlar bana Granny oynatmayın ya. Ben vallahi gideceğim. Ya başka korku oyunu oynayacağım ya da başka bir şey oynayacağım. Granny oynamayacağım. Sıkıldım ya. Orospu karıdan var ya sinir oldum. Geliyor ben öldüreyim ben onu öldüreyim. Geliyor ben öldüreyim ben onu öldüreyim. Ya sonra kocası geliyor ben öldüreyim ben onu öldüreyim. Geliyor beni öldüreyim. E bok bir yedin sen. Bura niye açılmıyor? Recep İvedik gibi olduk ya. Recep İvedik'in kapı açma sahnesi gibi oldu ya. Belki bu araya da koyarım o sahneyi. Buna mit mit mi verecektik? Asla bir şey diyeceğim. Bu ne lan? La bu ne, tövbe estağfurullah. Cin mi çarpmış bunu? Gel. Bir şey diyeceğim, ben buradan geçsem ölür müyüm ölmez miyim? Ölürüm kesin. Bu helikopter işareti ne? Bu ne? Vay. Ablacığım elhamdülillahi rabbil alemin. Kalbim durar.
Lan bir sektir git. Bak koca. Vey vey. Hiç duymuyor. Sağırım kulaklar. Bu ne? Tamam. Gitti gitti. Gitti. Bakayım. Gitti. Vey. Bak ben gör <gasps> gördük yine. Boku yedik, nereye gidecek? Bir şey diyeceğim. Bak orada duruyor. Bak. Orada sıkıştı mı o? <gasps> Kocası mı? Lan ağzına sıçayım, kocası geldi şimdi. E bu beni gördü. Alacak şimdi levye ile alttan. Gördü? Ha, görmedi. Görmedi demek. Görmemiş. Ben bunu yavaş yavaştan gidip alabilir miyim ya şimdi? Allah kahretmesin seni, ödüm bokuma karıştı. Bir anda döneceksin, niye söylemiyorsun sen ya? Bak yine bitiremedik bu oyunu. Bak <gasps> orospu beni nereye aldı? Abi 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 kaçamıyor muyum? Hiçbir şey de yapamıyorum. Yapma yapma. Tamam abi abi vallahi öldürün, yapmayın. Şerefsiz öldürdü. Arkadaşlar bir daha ben Granny mranny önermeyin ya. Gideceğim başka korku oyunu oynayacağım. Granny oynamayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Kugur be. Görüşmek üzere. Bay bay.